Erzurumspor Kocaeli deplasmanına hazırlanıyor. Dadaşlar 23 Ağustos Cuma günü Kocaelispor'a konuk olacak. Trendyol Birincilik ekiplerinden Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktör Hakan Kutlu yönetiminde yeni sezonda iddialı. Transfer tahtasını açan mavi beyazlı takım bünyesine kattığı sporcularla ligde adından söz ettirecek.
En az 3 tane daha transfer yapacağız. Çünkü hani şu ana kadar biz 3 ana transfer, sonra da tabii ki katkı sağlayabilecek oyuncuları da aldık. Geleceğe yönelik transferler de yaptık bunun yanında. Ama en az 3 tane daha transfer yapacağız.
Dadaşlar 23 Ağustos Cuma saat 21.00'da Kocaelispor'a konuk olacak. Mavi beyazlı takım maça kendi tesislerinde hazırlanıyor. Erzurumspor Futbol Kulübü ligin ilk maçında Bandırma deplasmanında 3-2 mağlup olurken hafta sonu oynanan karşılaşmada Ankaragücü'nü 1-0 mağlup etmişti. Erzurum ekibi puan cetvelinde aldığı bir galibiyet ve bir mağlubiyetle 8. sırada yer alıyor.